İşin e, teknik ve taktik yönünü bir tarafa bırakmak istiyorum. E, çok güzel bir maç seyrettirdiğimize inanıyorum. E, Antalyaspor'u da tebrik ediyorum. Ama e, biraz önce de söyledim. E, bu takım Selçuk Hoca'nın eseri. Başta ona teşekkür etmek istiyorum. Bizim için zor olan tarafı, e, ben altyapı koordinatörüyüm. E, sorumluluk yükü çok fazlaydı. E, şeyimizle çıktığımız için e, çok mutluyuz yani. Vallahi o soru bana sorulmasın. E, ben bilmiyorum o, o soruyu. E, benim bütün e, amacım, evet teknik direktörlük zor ve güzel bir şey. E, Türk futbolunda e, yeni gençler kazandırmak benim hedefim. E, Semih e, Gülerler, e, Arda Gülerler, e, daha birçok e, yetenekli oyuncu yetiştirmek istiyorum. E, bu, o soru bana sorulacak bir soru değil şu anda.